Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmesini aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenler, müjde geldi. Türkiye'yi gazsız bırakmayacağız dediler. İran doğalgazının kara kışın ortasında arıza bahanesiyle kesildiği bir zamanda kardeş ülke Azerbaycan'dan gelen açıklama yürekleri adeta ısıttı. Akit'e konuşan Azerbaycan Parlamentosu Doğal Kaynaklar Enerji ve Ekoloji Komisyonu Başkanı Milletvekili Sadık Kurbanov, Azerbaycan varken kardeş ülke Türkiye enerji sıkıntısı çekemez. Enerji güvenliği Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin en önemli temellerinden birisidir. Tüm enerji kaynaklarımız kardeş ülke Türkiye'nin ihtiyaçlarına amadedir diye konuştu. Kıymetli izleyenler, İran'dan Gürbulak üzerinden gelen gaz teknik bir arıza sebebiyle yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde kesilince başta yüksek miktarda doğal gaz kullanan sanayi kuruluşları olmak üzere Türkiye'de tedirginliğe neden olmuştu. İran doğalgazının tam da kara kışın ortasında kesildiği bir zamanda kardeş Azerbaycan'dan gelen açıklama yürekleri ısıttı. Akit'e konuşan Azerbaycan Parlamentosu Doğal Kaynaklar Enerji ve Ekoloji Komisyonu Başkanı Milletvekili Sadık Kurbanov, Azerbaycan varken kardeş ülke Türkiye enerji sıkıntısı çekemez. Enerji güvenliği Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin en önemli temellerinden birisidir. Tüm enerji kaynaklarımız kardeş Türkiye'nin ihtiyaçlarına amadedir ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.